Merhaba arkadaşlar, Suriye'nin kuzeydoğusundaki A B D güçlerinin, Simelka sınır kapısı yakınlarında Rus güçleriyle burun buruna gelmesi tansiyonu yükseltti. A B D güçlerinin Haseke kırsalında Rus devriyesini kovalaması, taraflar arasında gerginliğe neden oldu. Suriye'nin kuzeydoğusunda konuşlanmış olan A B D güçleri, Simelka sınır kapısı yakınlarında Rus güçleriyle burun buruna geldi. A B D güçlerinin Rus devriyesinin geçişine izin vermemesi tansiyonu yükseltti. Olay, Suriye'nin Haseke kentine bağlı Tel Tamir beldesinde A B D güçleri ile Suriye hükümet güçleri arasında yaşanan sürtüşmeden birkaç gün sonra geldi. A B D güçlerinin geçişe izin vermemesi üzerine Rus devriyesi yaklaşık yirmi kilometre uzunluğundaki asfaltlanmamış tali yola sapmak zorunda kaldı. Altı araçtan oluşan Rus askeri polis devriyesi, savaş helikopterlerinin eşliğinde önceki gün sabah saatlerinde Kamışlı'dan hareket ederek Simelka sınır kapısına yöneldi. Rus devriyesi, Malikiye'nin, Derik batısında A B D ordusu ve uluslararası koalisyon güçlerinin iniş pisti olarak kullandığı Ez Zirai Havalimanı yakınlarındaki Şeker Haç köyünden geçişi sırasında A B D devriyesi tarafından durduruldu. Ancak A B D askerleri otoban üzerinden Rus devriyesini takibe başladı. Rus askeri araçları Ayn Tavil köyündeki yol ayrımına geldiğinde, A B D devriyesi tarafından engellendi. Bunun üzerine Rus devriyesi, hareket noktası olan Kamışlı'ya döndü. A B D devriyesinin son günlerde düzenli olarak Derik beldesinde ana yol ve tali yolların ayrıldığı noktaya gelerek Rus devriyesini beklediği aktarıldı. Suriye hükümet güçlerine bağlı araçlar, geçen hafta pazartesi günü, S D G'nin kontrolündeki bölgeyi birbirinden ayıran temas hattında devriye gezen A B D askeri araçlarını durdurmuştu. Suriye rejimine yakın sosyal medya hesaplarında paylaşılan videoda, A B D'li askerlerin yüzüne karşı bağıran Suriyeli bir subay, onlara, eğer yarın dönerlerse içindekilerle birlikte devriyeyi yakacağımı açıklıyorum, ifadelerini kullandığı belirtildi. Askeri güçler Haseke'nin yaklaşık kırk kilometre kuzeydoğusunda bulunan Tel Tamir beldesinin batı kırsalındaki Mensef köyünde A B D askerlerinin yolunu keserek, üslerine dönmelerini istemişti. Olaydan sonraki gün Tel Tamir'de bulunan Rus üssünde üçlü toplantı düzenlendi. Toplantıya Rus yetkililer ile Suriyeli subaylar katıldı. Suriye'nin kuzeydoğusunu denetimi altında tutan S D G'nin bölgesinde altı yüz civarında A B D askeri görev yapıyor. Bu askerlerin bölgede ne kadar kalacağı belli değil. Taraflar, Mensef köyündeki askeri noktanın bir hafta içinde boşaltılmasına karar vererek temas hattındaki sivillerin zarar görmemesi ve geçişlerine izin verilmesi noktasında uzlaştı. Al Monitor'un aktardığına göre A B D Savunma Bakanlığı, Pentagon, S D G unsurlarının D E A Ş ile mücadeleyi giderek kendi başlarına daha fazla yürütebilir hale geldiğini düşünüyor.
Bununla beraber S D G bölgesini muhafaza edecek herhangi anlaşma yok ve Esad rejimi de bu bölgenin özerkliğine karşı. Amerikalı yetkililer, Y P G'nin siyasi kanadı P Y D ile Barzani yönetimine yakın Kürt Ulusal Konseyi arasında bir yakınlaşma için çaba sarf ediyor. A B D'liler böyle bir yakınlaşmanın Y P G'nin Suriye'nin kuzeyindeki etkisini zayıflatarak, Türkiye'nin de endişelerini azaltabileceğini iddia ediyor. Merhaba arkadaşlar, Suriye'nin kuzeydoğu